Beyler şu an hiç bilmediğimiz oyundayız. Girdik bir yere. Üstad, üstad ne oluyor? Bu ne lan? Adamın yerlerini mi yıkacağız? Ya yok, burası bizim yer. Biz takım olmuşuz. Zombilere karşı savaşacağız.
Evet.
Süper oyun arkadaşlar. Abi vuramıyoruz ki.
Aa, bize vuruyorlar.
Vuruyorlar ya. Vur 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 vur. Vur vur, nereye kadar dayanacağız ki?
No de no de no no no.
No no, kafasını kır.
Aa, benim level 3 oldu şimdi. Duvar çekelim şuraya.
Arkadaşlar şuraya duvar çekelim.
Hayır, şuraya çek.
Ben çektim.
Ben çektim. Gelin.
Yine geldiler. Hadi. Hadi hadi, oyun güzelmiş. Hadi dayanamayız.
Ben şeyi seçtim ben. Aa, ben öleceğim bu arada.
Abi çekil çekil. Oha! Neyle vuruyor bunlar?
Ne bileyim. Mızrakla. Ben dalıyorum orada.
Ölüyorum, ölüyorum.
Ölünce ne oluyor ki?
Aa, can arttırma varmış. Şu Q.
Öleceğim mi?
Evet.
Hayır. O yapıları canını artırıyor. Öldüm ben.
Oha, kurt geldi. Ne yapayım da?
Ölünce bir şey oluyor mu? Aa, ölünce bir şey olmuyor. Yeniden doğuyor. Ama canım
Ciddi misin? Yardım et. Dünya kadar kurt bana daldı. Help. Ölüyor orada, görüyor musun?
görüyorum. Görüyorum. Dalıyorum ben.
Oo, gittim ben.
Öldüm öldüm.
Ben gittim. Ama arkadaşlar yani o kadar kurda da nasıl dayanayım? Kanka her yere base kurak. Base'ler çok iyi.
Ben şunları geliştiriyorum. Ben şunları satayım ya. Ne yapayım?
Dal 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 dal. Dal, barikat kurmuş oraya. Gel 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 gel.
Ben öleceğim vardı.
Oo, ben de öleceğim bu arada.
Ya şuraya barikat kursanıza şuraya.
Abi sen kur. Biz gelemiyoruz dur.
Tamam gel.
Biz gelemiyoruz. Biz öldük. Kanka acilen kaleyi savun.
Kale savunması yapıyorum ben sadece.
Savunmaya yaktık da archer'lar gidiyor.
Archer'lar dal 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 dal. Benim canım fullendi bu arada.
Bırak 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 onu, bırak bırak.
Benim canım
Nasıl fullendi?
fullendi. Şurada çeşme varmış. Oradan canını arttırıyor. Dolduruyor.
Çeşme mi?
Evet.
Aa gördüm.
Ya
Arkadaşlar çeşmeyle canımızı dolduruyoruz.
bizim kuleler gitmesin.
Kuleler çok iyi bu arada.
Benim kule hele baksana son seviye. Max. Aa, hepsi bana dalıyor. Yardım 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 yardım.
Geldim. Bırak bırak lan. Bırak çocuğu. Bırak çocuğu bırak. Oha.
<clears throat>
Arda yalnız biz bunlara dayanamayız. Ben sana söyleyeyim, zor zor.
Ben dalıyorum.
Ben de ne kadar... Oha kaç tane vurdu?
Ne kadar?
Oyun kastı benim. Daha var mı?
Yes de yes.
Yes. Yes dedim.
Canımı dolduracağım ben.
Ben de can dolduracağım.
Geliyorum. Aa, kurtlar falan gelmiş.
Kurtlar işte bak, beni daha demin öldüren onlar.
Gelmeyin. Hayır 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 hayır. Hayır, barikat barikat barikat.
Geldim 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 geldim. Gelin gelin gelin. Gel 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 gel.
Hayır hayır hayır, buna dalmasınlar. Bak o Max Archer Tower'a.
Ona dalmasınlar işte. Oo, daldılar. Kanka senin Archer'cı çek, ben sana söyleyeyim.
Önüne barikat kurun. O bizim için öldüm ben.
Barikat barikat. Çekiyoruz barikat çek.
Yes de.
Yes yes yes. Yes dedim, yes dedim.
Ben arkada tower bırakacağım yani. Duvarda.
Oo, öldüm. Sur çekerken öldüm.
Ben sur çekiyorum.
Ben arkaları sur çekeceğim kanka.
Bak benden çalıyor, gördünüz mü?
Kim? <laughs>
<laughs> Güzel.
Kanka o değil de harbi sur çekeceğim diyorsun da daha iyi sur çekmeliyiz.
Allah, bunlar bana dalıyor. Siz ne yapıyorsunuz orada?
Biz can doldurmaya çalıştık. Oo, senin Archer gitti.
Aynen.
Gitti. Ölüyorum. Help help help. Kaç kişiye dalayım?
Gel gel.
Arkadaşlar kaç tane vurduk? Ölmüyorlar.
Barikat kurdum ben önüne, ona dalıyorum.
Next way, next way. Wave 8'e geldik.
Ya.
Son 10. Biz bayağı dayanmışız. Oha, bu kurtlar ne?
Ne kurtu?
Değişik kurtlar var, yardım. Oha, öldüm.
Bir dakika.
Kanka bizim Archer kuleleri gidiyor. Koş. Onlar ölmüyorlar.
Yardım edin. Ben şunları bir geliştireyim ya.
Ölmüyorlar. Yardım. Bırak geliştirmeyi.
Barikat geliştiriyorum. Belki bizim kaleye saldırırlar. Nereden bileceğim?
Kaç taneye daha saldıralım?
Abi bizimkilere dalıyor burada.
Oo. Oo, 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 kaç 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 kaç. Hayatta yenemeyiz biz bunları.
Yeneriz çeşmenin yanında.
Oo, çeşmenin yanında ben yenemedim bu arada. Next way deme. 9 mu?
Ben demedim valla.
Ben de demedim vallahi. Şurada zombi. Gel lan. Gel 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 gel. Alırım ben seni, alırım. Alırım alırım. Yardım yardım. Yardım. Geldim. Arda ölümüne kadar dalacağım.
Arda adamları 330 vuruyorum. Düşün.
300 300 mü vuruyorum ben de?
330 vuruyorum.
330 mu? Ben de yani.
Gel gel gel. Kanka yalnız biz öleceğiz ha. Ya gidin be. Öleceğiz, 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 öleceğiz. Arda yalnız, Arda beni de öldürdüler. Arda koş, vur, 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 vur. Direkt al hepsini.
Oha, hepsi gelmiş buraya.
Son wave'e geçeceğiz. Hadi dayanırız.
<laughs> Dikenli şeyi geliyor bana.
Gel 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 gel. Gel zombi gel. Aa yardım.
Ne yardımı ya?
Yardım, kuleler gitti. Bu arada biz wave 9. Wave 10 mu? Boss'a gel boss.
Boss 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 ne yapacağız?
Abi. Ben de alacağım bölümüne. Boss'a. Boss'un canına bakma bence. Boss ölmüyor.
Nasıl?
Help help. Adam ölmüyor.
Alacağız bu maçı ama.
Yardım et. Adam ölmüyor.
Aa.
O ölmüyor ki.
O zaman ooo bak.
Ölmüyor. Nasıl yeneceğiz? Boss mu kaldı sadece?
Herhalde.
Ölümüne ben boss'a dalacağım. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Canımı dolduracağım.
Hadi. Oo.
Çok vuruyor değil mi?
Ya nereye kadar dalacağız ki biz buna? Arkadaşlar bu arada sizinle konuşamıyorum konuşmaktan artık. Kuleleri yıkmasın. Kuleleri yıkmasın. Gel. Kuleleri, kuleleri bırak.
Kuleleri yıkmasın aynen.
Kuleleri bırak.
Çok hasar veriyor baksana canım.
Kuleleri bırak. Kuleleri bırak. Bırak.
Kulenin canını arttırdım ben.
Sen arttırdın, ben gittim.
Ama direkt şey yapıyor canım.
Arda aklıma bir fikir geldi. Bir sürü sur çek öne boş boş. Onlara vurur.
Aa doğru.
Onlara vurur.
Bir dakika çekiyorum.
Onlara vurur, oyalarız.
Koymuyor ki. Şuraya koymuyor.
Boş boş.
Boş boş koyuyorum ben şimdi.
Ben de boş boş koyuyorum şu an. Şu an koydum bir tane daha boş. Öl ulan.
Ölmüyor ki.
Arda yuh. Bunu nasıl öldüreceğiz? Arda arkadan arkadan geçiriyorum ben bunu.
Ben de geçiyorum. Aa bize de alacak. Bu arada etrafında dolaş, canın gitmiyor.
Aa. Arkadaşlar bu arada taktik bulduk. Süper oynuyoruz da nereye kadar yani? Öl artık. Oha, biz bunu nasıl öldüreceğiz? Kule canları arttırdım. Gel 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 gel, kuleye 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 vuruyor. Bana vurdu. Gittim ben. Vur. Ölümüne vur.
Etrafında dolaşarak gideceğim.
Ben de doğuyorum.
Aa öldüm.
Arkadaşlar ben de doğdum. Ben de doğdum. Vuruyorum arkadaşlar şu an. Görüyorsunuz da nereye kadar vuracağım ki buna? Hadi hadi öldü. Öldü.
Yes.
Return to lobby'de.
Peki.
Arkadaşlar video biter.